Bir zamanlar hayatın acımasız rüzgarlarında savrulan bir kadın vardı. Evliliği bitmiş, sığınacak liman olarak ailesinin kapısını çalmıştı. Ne yazık ki o kapıda gerçek anlamda bir liman olamadı. Orada bile kendi olmaya, nefes almaya izin verilmedi ona. Bir yandan küçük oğluna bakma sorumluluğu, bir yandan hayatın yükünü omuzlayan yorucu bir iş. Her akşam kapıdan içeri adımını attığında annesinin ağzından dökülen ilk sözcükler oğlunun yaramazlıkları olurdu. İş yerinde mutsuz, evde mutsuz. Bu kısır döngü ruhunu kemiriyordu. Günler birbirini kovaladıkça kadının içindeki umutsuzluk büyüyordu. Sabahları işe giderken ayaklarını sürüyerek yürüyor, akşamları eve dönerken omuzları çökmüş bir halde geliyordu. Oğlunun gözlerindeki ışıltı bile artık onu neşelendiremez olmuştu. Annesinin sürekli eleştirileri, iş yerindeki baskı, tek başına çocuk yetiştirmenin zorluğu. Tüm bunlar kadını adeta bir girdabın içine çekiyordu. Bir gün tükenmişliğin eşiğinde kalbinde radikal bir karar filizlendi. Oğluyla birlikte kimsenin onları tanımadığı yepyeni bir şehirde sıfırdan bir hayat kuracaktı. Bu karar hem tarifsiz bir korku hem de sarsılmaz bir heyecan fırtınası estiriyordu içinde. Bilmediği bir geleceğe doğru atılan bu cesur adım, her zorluğu göğüslemeye yemin ettiği bir başlangıçtı. Çünkü biliyordu ki yaşadığı her güçlük, kuracağı yeni yaşamın yapı taşı olacaktı. Bavullarını toplarken geride bıraktığı her eşya sanki onu geçmişe bağlayan zincirlerden birini kırıyordu. Oğluna sarılıp "Yeni bir maceraya hazır mısın?" diye sorduğunda çocuğun gözlerindeki heyecan ona güç verdi. Belki de ilk kez kararından emin olduğunu hissetti. Yeni şehirde ilk adımlarını attı. Küçük, şirin bir ev kiraladı ve bir otelin mutfağında iş buldu. Her şey o kadar zordu ki, uzun mesai saatleri, işin yoruculuğu, bir de hepsinin üstüne oğlunu tek başına büyütme telaşı. Sanki evren en iyi şekilde devreye girmiş gibi görünse de zorluklar peşini bırakmıyordu. Sabahları erkenden kalkıp oğlunu okula hazırlıyor. Sonra koşa koşa işe gidiyordu. Akşamları eve döndüğünde ise yorgunluktan ayakta duracak hali kalmıyordu. Ama oğlunun gülümsemesi ona her şeye yeniden başlama gücü veriyordu. Yemek yaparken bir yandan oğlunun ödevlerine yardım ediyor, uyku saati geldiğinde ise ona masal okuyordu. Bu yeni hayatları zordu ama en azından kendi kararlarını alabiliyorlardı. Oğlu okula başladı ancak öğretmenlerinden sürekli şikayetler geliyordu. Kadının en hassas noktası evladıydı. Oğlunun sürekli sorun çıkarması, öğretmenlerinin bitmek bilmeyen uyarıları, onu işe bırakıp gitme endişesi.
Bütün bunlar anneliğini unutturan, hatta insan olduğunu sorgulatan bir girdaba çekiyordu onu. Eve geldiğinde tek yaptığı, ders çalış demek, disipline etmeye çalışmaktı. Her gün işten eve döndüğünde oğlunun öğretmeninden gelen yeni bir şikayet notu ile karşılaşıyordu. Derste dikkatini toplamıyor, arkadaşlarıyla geçinemiyor, ödevlerini yapmıyor. Bu notlar kadının kalbine birer ok gibi saplanıyordu. Oğlunu seviyordu ama onun bu davranışlarını anlamakta zorlanıyordu. Geceleri yatağında dönüp duruyor, nerede yanlış yaptığını düşünüyordu. Günler, haftalar birbirini kovalarken bu yorgunluk ve kaygı kadını iyice bunaltmıştı. Oğlunun davranışlarındaki farklılıkları daha fazla göz ardı edemedi. Bir psikoloğa götürdü. Teşhis kadının dünyasını başına yıktı. Disleksi. Sanki bu yetmezmiş gibi çevresi, öğretmenleri, herkes oğluna deli gözüyle bakmaya, ondan bir şey olmaz etiketini yapıştırmaya başlamıştı. Bu etiketler o minicik yüreği bir kalıba sokmaya çalışıyor, yeteneklerini öldürüyordu. Kadın o an kalbinde derin bir sızı hissetti. Neden insanları hep bir kalıba sokmaya çalışıyorduk ki? Neden kendi olmalarına izin vermiyorduk? Bu sorular zihninde yankılanırken oğluna baktı. Onun gözlerindeki kırılganlık annelik içgüdüsünü harekete geçirdi. İşte tam da o yıkımın ortasında sihirli bir uyanış yaşadı. Bir gün oğluna baktı ve fısıldadı. Ben senin öğretmenin değil, annen olacağım. Bu karar buz gibi bir suya atılan sıcak bir taş gibiydi. O günden sonra oğluyla ders çalışmak yerine keyifli vakit geçirmeye, onunla bağ kurmaya başladı. Sanki her şeye sihirli bir değnek değmişti. Artık akşamları eve geldiğinde oğluyla birlikte resim yapıyor, Legolarla oyun kuruyor, birlikte dans ediyorlardı. Oğlunun yaratıcılığını keşfettikçe onun aslında ne kadar yetenekli olduğunu fark etti. Disleksi, onun farklı düşünmesine, dünyayı farklı algılamasına neden oluyordu belki. Ama bu aynı zamanda ona benzersiz bir bakış açısı da kazandırıyordu. Zamanla mucizeler ardı ardına gelmeye başladı. Önce hayallerindeki eve kavuştular. Küçük ama sıcacık bir yuvaydı burası. Duvarları oğlunun resimleriyle süslediler. Her köşesine kendi dokunuşlarını kattılar. Bu ev, onların yeni başlangıcının somut bir simgesiydi adeta. Sonra oğlu, kendini özgürce ifade edebileceği, yeteneklerini keşfedebileceği bambaşka bir okula başladı. Bu okul, farklı öğrenme stillerine sahip çocuklar için özel olarak tasarlanmıştı. Öğretmenler, her çocuğun biricik olduğunu biliyor ve ona göre davranıyorlardı. Oğlu burada ilk kez kendini değerli ve anlaşılmış hissetti. Ve inanamayacaksınız, o deli denilen çocuk, okulun en sevilen, terbiyeli, esprili ve çalışkan öğrencisi oldu.
Öğretmenleri onun yaratıcılığına hayran kalıyor, arkadaşları onunla vakit geçirmek için can atıyordu. Oğlu spor derslerinde başarı elde ediyordu. Kadın mı? Artık rahat bir nefes alıyor. Gerçek anlamda yaşamanın ne demek olduğunu iliklerine kadar hissediyordu. İşinde de başarılar elde etmeye başlamıştı. Otelin şefi onun yeteneklerini fark edip onu terfi ettirdi. Artık daha iyi bir pozisyonda, daha iyi şartlarda çalışıyordu. Akşamları eve döndüğünde oğluyla birlikte yemek yapıyor, günlerini paylaşıyorlardı. Hafta sonları parklara gidiyor, müzeleri geziyor. Birlikte yeni şeyler öğreniyorlardı. Her gün birbirlerine olan sevgilerini ve bağlılıklarını yeniden keşfediyorlardı. Yolculuğu devam ediyordu. Her adımda daha güçlü, daha umutlu. Artık biliyordu ki zorluklar onları yıldıramaz, aksine daha da güçlendirir. Oğlunun farklılığı onun için artık bir engel değil, bir armağandı. Ve en önemlisi kendine olan inancını yeniden kazanmıştı. Bu hikaye, etiketlerin bir çocuğun geleceğini nasıl karartabileceğini ve bir annenin koşulsuz sevgisinin neleri değiştirebileceğini anlatıyor. Bazen bir çocuğun potansiyelini görmek için ona farklı bir gözle bakmak gerekir. Her çocuk özeldir, her çocuk biriciktir. Onları anlamak, desteklemek ve sevmek, onların kendi yollarını bulmalarına yardımcı olur. Kadın, geçmişe baktığında artık pişmanlık değil, gurur duyuyordu. Zorlu bir yolculuktu ama her adımı onları bugünkü mutluluklarına getirmişti. Oğluyla birlikte kendi hikayelerini yazmaya devam ediyorlardı. Ve bu hikaye umutla, sevgiyle ve inançla doluydu. Belki de hayat bize bazen zorluklar sunarak gerçek gücümüzü keşfetmemizi sağlıyor. Bu anne oğul ikilisi kendi içlerindeki gücü keşfettiler ve birlikte imkansız görüneni başardılar. Onların hikayesi hepimize ilham veriyor, bize umut aşılıyor. Çünkü her birimizin içinde zorlukları aşma ve hayallerimizi gerçekleştirme gücü var. Yeter ki inanalım ve vazgeçmeyelim. Bu hikaye sadece bir anne ve oğlun başarı öyküsü değil, aynı zamanda toplumun farklılıklara bakış açısını sorgulatan bir ders niteliğinde. Belki de bizler de çevremizdeki insanlara, özellikle de çocuklara bakarken onların potansiyellerini görmeye çalışmalıyız. Kim bilir, belki de o farklı dediğimiz çocuk, yarının dahi sanatçısı, bilim insanı ya da lideri olacak. Hayat bize sürekli yeni fırsatlar sunar. Önemli olan bu fırsatları görebilmek ve değerlendirebilmektir. Bu anne-oğul ikilisi, hayatın onlara sunduğu ikinci şansı en iyi şekilde değerlendirdi. Şimdi sıra bizde. Hayatımızdaki zorlukları birer fırsata dönüştürebilir. Kendi başarı hikayemizi yazabiliriz. Yeter ki inanalım, vazgeçmeyelim ve sevgiyle hareket edelim.